Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Turkuaz bir üçüncü nesil i yirmim var. Nasıl, beğendiniz mi? Vallahi ben çok beğendim. Şimdi öncelikle bugün yeni üçüncü nesil Hyundai i yirmiyi inceleyeceğiz beraberce. Teknik özelliklerinden çok derin bahsetmeyeceğim. Biliyorsunuz benim teknik özelliklere çok fazla işim yok ama siz video açıklamasında teknik özellikler tablosunu baştan sona bulabilirsiniz. Somonla cıvatasını kim üretmiş görürsünüz. Ben bugün size tasarımı, içi dışı konforu, yapılan yenilikler, güzellikler, onlardan bahsedeceğim. Fiyatından da bahsedeceğim. Bu işler İlkay Zaman tarzında olacak efendim. Başka türlü olmuyor. Yani işte bunun cıvatası, somonu, motoru, şosu, bosu falan filan, bunlar herkesin Google'da bulacağı şeyler. Ben size nelerden bahsedeceğim, nelerden. Öncelikle şunu söyleyeyim. Araç iki gün önce tanıtıldı. Lansman rengi de maviydi. Tüm Avrupa'da bunu kullanmışlar. Ama bence bu aracın rengi turkuaz abi. on tane renkle geliyor. on farklı renk seçeneğiyle geliyor. Ve bu turkuaz olanı ben bayıldım. Hakikaten çok güzel. B segmentli bir aracımız efendim. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu Elite Plus modeli bir sıfır turbo motor ve yüz beygir. Otomatik şanzıman tabii. Elite Plus denince en üst paket oluyor. Yani bize de o yakışır değil mi yani? Aracımızın önü. Şimdi bu ızgara. Artık siz ne diyorsanız deyin. Bana böyle fabrikasyon terimlerle gelmeyin ha. Ben ızgara diyorum. Alkantara'ya da kadifemsi diyorum biliyorsunuz. Efendim ızgarası bu şekilde olmuş. E, Tucson tarzı olmuş biraz ön tarafı. Çünkü Tucson çok beğeniliyor, çok satıyor. Bunu da aynı o şekilde yapmışlar. Bu arada araba full artı full. Geçen Halit abiyle konuşuyorduk. E, diyoruz ki bizde böyle bir terim var. Ama bu full artı full gerçekten. Biz bu terimi kullanıyoruz. Full led farlar. Tabii gündüz farı da var şurada gördüğünüz gibi. Yakınlarda, uzunlarda hepsi led, full led far kullanılmış. Ben bu arada jantları da beğendim. Jantları da güzel olmuş. Hatta bak arabaya da yeni aldık taze. <laughs> Şunları da sökmemişler. Şu lastiği görünce aklınıza şey geliyor mu? Ulan yine bize masraf kapısı çıktı. Kış geldi, kış lastiği lazım değil mi? Sizi bu masraftan kurtarayım mı? İster misiniz? Size harika dört tane kış lastiği hediye etmek istiyorum. Çekilişimiz var. Instagram'da İlkay Zaman hesabına, yani benim hesabıma giderseniz eğer, son paylaşımıma göz atarsanız altta neler yapacağınız da var ama çok kısa, merak etmeyin. Öyle millet gibi bin kişiyi takip et falan filan yok. Sadece beni takip edeceksiniz. Size bu lastikleri kim hediye ediyor? Peki size ne gibi avantajlar sunuyor, ondan da bahsedeyim. Michelin nokta com nokta tr'nin hemen al servisi hizmeti bunu size sağlıyor. Kendileri süper bir şey yapmışlar. Pandemi malum tüm dünyada var ve sadece zaruri ihtiyaçlarımız için dışarı çıkmamız gerekiyor. Demişler ki arkadaş biz lastik satın almayı, ebatlarınıza göre, aracınıza göre ödemesini yapmayı, kendinize en yakın bayiyi bulup hemen randevu alıp en kısa zamanda gidip değiştirmeyi, lastik oteli hizmetini vesaire vesaire gibi şeyleri hızlandıralım. Siz gitmeyin, lastik ayağınıza gelsin demiş ve gerçekten de hiçbir şeyle uğraşmadan internetten Michelin nokta com nokta tr üzerinden hemen alınan size uygun lastiği alıyorsunuz. Ondan sonra en yakın bayiden de hemen randevunuzu oluşturuyorsunuz. Lastik oteli hizmeti, diğer tüm hizmetler dahil gidiyorsunuz, tıkır tıkır işleminizi yapıyorsunuz. Ve Michelin demiş ki arkadaş biz şöyle güzel bir lastik hediye edelim.
dört tane kış lastiği. Dediğim gibi Instagram'da İlkay Zaman'a giriyorsunuz. İlkay Zaman hesabına son paylaşımda altta hepsi var zaten. Bekliyorum. Bol bol milleti etiketleyin. Bu videoyu da paylaşın ki şansınız artsın. Arabanın arkası sağ solu çok konuşuldu ama ben beğendim. Gerçekten beğendim. Çok detaylara girmeyeceğim. Şimdi lansmanda mesela Selim Bey e, C e, sütununda bir Z e, tasarım var falan filan dedi ama güzellik göreceli kavram. Şurada da gördüğünüz gibi benzin kapağı var. Bakın size dünyanın en güzel şeyinden bahsedeceğim. İşte bu taşıt tanıma sistemi, belleş benzin, harika gerçekten de. <laughs> Efendim bu arada on beş, on altı ve on yedi inç seçeneklere geliyor. Bu on yedi inç olan. Şurada arka tarafında bir kameramız var. Bu arada kamerası çok geniş ve çok güzel. Hakikaten. Video bile çekebilirsiniz yani. Ha, şu arkasından biraz şöyle gösterelim. Vallahi bilmiyorum ya, şık olmamış mı ya? Bence gayet güzel olmuş. Yani bu segmentte bir araba için teknik özellikleri, donanımı, tasarım falan gayet güzel olmuş. Şöyle bakın, buyurun. Yani ben benim hoşuma gitti, bilmiyorum. Açalım bakalım kaç tane yetişkin ceset sığabilir gördüğünüz gibi. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam ya üç yüz elli ya da üç yüz beş litreydi burası. Bakınız burada bir de barkodumuz var. Araba cilli ya, daha sıfır. Bu arada tabii ki şu pandizot, bu isimden de nefret ediyorum. Pandizotu indirebiliyorsunuz ama bu faydalı bir eser. Niye faydalı bir eser? Çünkü bagajınızı kapattığınızda içinde bir şey olur falan filan millet görmez, etmez. Hırlı var, hırsız var. Koltukların ikisi de yatıyor ve bu sayede üçe dörde katlanıyor bagaj hacmi. Arabanın içini gezelim mi biraz? <laughs> Buyursunlar. Bundan çok laf yiyordum, o yüzden yapayım dedim. Türkiye'de üretilen üçüncü nesil i yirminin motoru. Buyursunlar efendim. Dediğim gibi çok güzel iş. Burada üretilmesi çok hoşuma gidiyor. Hakikaten de Turbo Smart Stream bir sıfırlık motorumuz. bir sıfır turbo motorumuz efendim. Gördüğünüz gibi şöyle detaylarını da göstereyim. Motor meraklılarına şöyle detaylarına baksınlar. Oh, baksana. Arabanın içinde daha küfür edilmedi ya. Tertemiz araba, mis gibi, yemin ediyorum. Şöyle detayları, hatta şöyle bir zoomlayayım da efendim detayları iyice görün. Bak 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 bak. Nerelerden ne geçirmişler ya falan diye böyle. Şöyle efendim göstereyim, tertemiz gördüğünüz gibi. İşte i yirminin motoru da bu. Haydi bakalım. Bismillah. Ya şimdi bu araç Türkiye'de üretiliyor. Türk işçi, Türk mühendis ekmek yiyor. Bak bu güzel bir şey. Efendim anahtarımız bu. Demin anahtarı unutmuştum. Bu bölümü bir daha çekiyoruz. Çünkü A noktasından B noktasına gitmek için buna ihtiyacınız olacak. Arabamızı bir çalıştıralım. Şöyle buyursunlar, takalım. Şunu da şöyle kapatayım hatta. Çalıştırdım gördüğünüz gibi. Efendim arabaya binince önce telefonumuzu kablosuz şarja koyalım. Buyursunlar efendim. Şuraya şöyle yatırıyoruz torik gibi ve şarj başlıyor gördüğünüz gibi. Arabaya oturduk.
Siz de böyle gider pozisyonda yapalım. Şimdi bir kere aracın on nokta iki inç bir tane kocaman ekranı var. Efendim burada bir de hayalet ekranımız var. Şurada da bağcı açık unutmuşum, onu hemen gösteriyor. Şerit takip sistemi şurada gördüğünüz gibi. Şuradan da modlar değişiyor. Onu da size göstereyim. O çünkü hayalet ekranı çok güzel değişiyor. Bak bu sport mod. Ondan sonra bir tane eco var. Şu geçişleri çok güzel yapmışlar ya. Şu da comfort efendim. Ben hep sportta kullanıyorum. Cayır cayır benzin yiyeyim diye. Burada bir tane dört kollu direksiyonumuz var. Bu tasarımı da beğendim. Güzel olmuş. Şunu çok şık kullanmışlar. Ondan sonra burada her şeyi yapabiliyorsunuz zaten. Şerit takip sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Ses açma, kapatma, telefon, mod, sesli komut. Dostum.
Lütfen bir komut söyleyin.
Canım komut senin köpeğin olsun. Ayıp ediyorsun ya. Senin canının sağlığı.
Özür dilerim, lütfen son komutunuzu tekrarlayın.
Çok da efendi özür falan diliyor. Canım video çekiyoruz. Bu segmentteki bir araba için aslında güzel özellikler bunlar. Hakikaten güzel özellikler. Dijital kliması var. Valla gayet de güzel çalışıyor. Tabii ben otomatikle çalıştırdığım için şimdi şu gözükmüyor da şuradan şöyle yapabiliyorsunuz. Gayet hoş, güzel. Yani buradaki bütün özellikleri kullanabiliyorsunuz. İşte burada artık ne varsa ki bu araba en dolu olanı. Vitesimiz burada efendim, otomatik vitesimiz. Şurada bir tane el frenimiz var gördüğünüz gibi. Bu el fren tabii ki böyle çektirmeli. Ama buna bir elektronik park koyulabilirdi belki ama yani hani şimdi B segmentten bahsediyoruz. Çok da üstüne gitmeyelim arabanın. Şurada iki tane U S B'si var. Burada bir tane on iki voltu var şöyle. Bu on iki volt arkaya da var bu arada. Şu vitesin üstünde görüyorsunuz bir tane drive mode dediği işte sürüş modları. Ortada park asistanını devreden çıkartıyorsunuz ya da sokuyorsunuz. Yan tarafta da kamerası var. Geri görüş kamerasını da size şöyle göstermiş olayım. Gayet şık. Gayet güzel yani hakikaten de. Baksanıza kocaman. Şimdi haritasından biraz bahsedeceğim çünkü haritası gerçekten de çok iyi çalışıyor. Güzel, düzgün çalışıyor. Yani güncel bu arada. Birçok arabada bulamadığınız şeyleri yapabiliyor. Aynı zamanda şuradaki tuşları çok güzel yapmışlar. Bak hiçbir şey yok, görüyor musun? Dokunmatik bunlar böyle. Elim gittikçe hepsi değişiyor. Şık olmuş yani. Burada ekstra bir tuşmuş falan bir şey yapmamışlar. Direkt yapıştırmışlar. Babalar güzel çalışmış. Efendim burada da torpidosunu görüyorsunuz. Aslında ee, fena değil. Geniş bayağı torpidosu ya. İyiymiş. Çok güzel saklamışlar bak. Hiç fazlalık falan bir şey yok. Görüyor musun? Bu çizgi böyle buradan başlıyor. Böyle gidiyor. Çok güzel olmuş. Oradakini de tamamlamışlar. Şık. Arabada güvenlik sistemleri de bugüne bu segmente göre çok çok iyi yapılmış. Şimdi gördüğünüz gibi harita ekranındayız. Şöyle tıkladığımızda şu OK tuşuna basılı tuttuğunuzda size ayarları çıkartıyor. Güvenlik ayarlarını. Sürücü dikkat uyarısı. Ondan sonra ön güvenlik. Ön güvenlik nedir? Önünüze birisi atladığında, bir top olduğunda, bir şey olduğunda falan filan neyse çoluk, çombalak, yaya, onlara göre size acil fren yapmanızı söylüyor. Şerit e, takip sistemi var asistan şeklinde ve park güvenliği var. Mesela bunların hepsinin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kamera ayarı diyorsunuz mesela. İşte arka görünümde park yardımı istiyorum. Ekran ayarlarında bunun büyüklüğünü küçüklüğünü seçebiliyorsunuz. Bu arada dokunmatik ekranın da gayet iyi bir hissiyatı var. Hakikaten hızlı bir şekilde size tepki verebiliyor. Wi-Fi özelliği var. Nedir Wi-Fi özelliği? Telefonunuzu internetiyle bağlıyorsunuz.
Wi-Fi özelliğiyle çiçek gibi de çalışıyor vallahi, ben gayet güzel test ettim. Aynı zamanda bu arada şimdi aracı bağlayalım diyelim ki cihaz bağlantısı yapıyorsunuz. Ondan sonra burada Apple CarPlay diyorsunuz. Apple CarPlay'e zaten biliyorsunuz kabloyla bağlanabiliyor. Ama siz bu arabada Android Auto'ya da Apple CarPlay'e de kablosuz bağlanabiliyorsunuz. Şuradaki detayları da göstereyim size. Bütün buradaki işte e, klima ayarları, ondan sonra ön cam ısıtma, arka cam ısıtma gibi şeyleri de görebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Bunu da çok şık yapmışlar. Birbirini takip eden, devam eden şöyle gördüğünüz gibi konsolda şık bir şerit dizaynı yapmışlar. Farklı bir şey yapmışlar. Birazdan şunlardan da bahsedeceğim. Bose e, sisteminden, ses sisteminden falan. Paraya kıyılmış. Bakın bunlar çok güzel. Gördüğünüz gibi şöyle böyle devam ediyor. Burada bir e, akşam ambiyans ışığı var. Fark edebileceğiniz, şu saatlerde pek fark edilmiyor ama şöyle efendim devam ediyor ve çevreliyor sizi böyle aynı şekilde. Arabanın şöyle biraz kapı içlerini size göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet hoş. Burada yumuşak deri falan kullanılmış. Fıstık gibi de yapılmış. Bence yani gayet güzel, sade, şık olmuş hakikaten. Efendim gördüğünüz gibi müzik sistemi Bose. sekiz tane hoparlör var bu arabanın içinde. Ve bu hoparlörlere bağlı bir tane de amfi var. Şöyle arabanın içini size daha detaylı göstermek için diğer kapıyı da açtım ki rahat rahat ışık alın diye. Bunlar da arka kapı işleri. Bu ne lan? Bu neymiş? Blue Card dünyasına hoş geldiniz. Hoş bulduk canım. Aha, hemen gideyim bir şeyler alayım Hyundai kartla. Arabanın arkası gördüğünüz gibi yine arka tarafta Bose sistemler var. Amfi de var bu arabada. Yani dediğim gibi telif yemek istemiyorum maalesef. En son Apple'da başıma geldi. Millet patır kütür telif attığı için dedim o sistemi size gösteremiyorum. Ama siz kendiniz bir bayiye gidip ona bakabilirsiniz. İşte ışık ayarları, çekiş sistemi gibi şeyler var. Şunların da şöyle detaylarını biraz göstereyim. Aslına bakarsanız araba ferah. Yani gerçekten de hoş. Şurada efendim dört tane camın ayarı, dikiz aynaları ayarı var. Çoluk çombalak kilidimiz var. Yine burada da dediğim gibi yumuşak deri kullanılmış. Ama şuradaki sert. Şuradan aşağıya da göstereyim. Ya zaten Hyundai araçların genellikle kullanımı rahat oluyor. Hakikaten de rahat oluyor ve de güzel oluyor. Koltuklarını biraz göstereyim şöyle. Arka başlıklar falan. Genel olarak bu. Şurada bir tane saklama kabı var. İçine bir şeyler koydum, o yüzden göstermiyorum. i yirmili paspaslarımız var efendim şöyle. Sunroofumuz da yukarıda yine aynı şekilde. Şurayı da hatta göstereyim sizlere, ışıkları falan. Efendim burada da sensörlerimiz var. Onlar da gayet güzel çalışıyor zaten, başarılı. Genel olarak yeni i yirmi bu şekilde efendim. Yani bununla ilgili dediğim gibi teknik detayları ve de bütün her şeyi e, açıklamaya bıraktım video açıklamasına. Oradan siz de bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi şık ya araba. Ha? Ne diyorsunuz? Benim hoşuma gitti. Bu arada farklı seçeneklerde şurası siyah olarak da, tavan siyah olarak da geliyor. Gelelim aracın fiyatına. Şimdi diyeceksiniz ki iyi güzel anlattım birader. Kaç para? Hemen söyleyeyim. Efendim bu araba yüz elli sekiz bin T L'den başlıyor.
Yeni i yirmi iki yüz otuz bir bin T L'ye kadar çıkıyor. Çıktığı yer burası. Bu iki yüz otuz bir bin lira gördüğünüz gibi. Bu araba iki yüz otuz bir bin liraya bugünkü fiyattan sahip olabilirsiniz. Ama yarın bir gün fiyat ne olur onu ben bilemem. Efendim yeni i yirminin detayları bu şekilde. Ben bir sürüş testi de yapacağım. Eğer isterseniz tabii onu da videonun açıklamasına yazın. Deyin ki abi yolda giderken tak GoPro'yu bir bakalım nasıl gidiyor, ne yapıyor, ne ediyor. Performansına beraber bakalım diyorsanız yarın öbür gün onu da yaparım. Efendim umarım video hoşunuza gitmiştir. Sevgili yeni Hyundai i yirmiyi, üçüncü nesil i yirmiyi size tanıtmış oldum. Bu arada video açıklamasından Instagram'daki İlkay Zaman hesabıma gitmeyi ve son paylaşımdakileri yapmayı unutmayın. Siz de mister gibi dört tane kış lastiği kazanın. Tavsiye ederim. En kısa zamanda yeni bir video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.